Meme cerrahisinde mastektomi uyguladığımız vakalarda plastik cerrahi ile hastalarımıza e, rekonstrüksiyon uyguluyoruz. Rekonstrüksiyon nedir? Yeniden yapılandırma ile eski görünümünü sağlamayı amaçlıyoruz. Bunun için e, doku genişletici, expander dediğimiz doku genişletici ya da silikon protezlerden yararlanıyoruz. Özellikle meme içi boşaltma ameliyatlarında e, silikon implantla o içerideki boşluğu doldurarak güzel bir görünüm elde etmeye çalışıyoruz. Peki bu silikon implantlar kanser yapar mı? En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. E, kanser e, yapıcı etkisi özellikle son yıllarda gündeme gelen, yüzeyi pürtüklü olan implantlarla ortaya çıkan anaplastik large cell lenfoma dediğimiz anaplastik büyük hücreli lenfoma denilen bir e, hastalıkla e, karşılaşabiliyoruz. Silikon meme protezi olan, yüzeyi pürtüklü silikon implantları olan e, hastalarda elli bin kadından bir tanesinin e, bu durumdan etkileneceği tahmin ediliyor.